Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl yapılır serisinde biceps curl, yani pazu kasımızı nasıl çalışırız onu göstereceğim. Bunu dumbbell'larla beraber yapacağız. Burada dumbbell'larımızı aldık. Dik pozisyondayız. Öne doğru eğilme ve geriye çok yaslanma yok. Burada avuç içlerimiz karşıya bakacak şekilde ve dirseklerimiz tamamen açık. Ve buradan harekete başlarken yukarıya kaldırışımızı yapıyoruz. Nefes aldık. Nefes verdik. Hareketimiz bu. Mümkün olduğu kadar burada çalışırken kol kaslarınızı hissetmeye çalışın. Ve burada size verebileceğim bir tip, burada bileği çekerken dışa doğru açmayın. Mümkün olduğu kadar kapatmaya çalışın. Böylece daha güçlü olacaksınızdır. Bu şekilde. Görüyorsunuz, burada yandan yapmak gerekirse burada aldık ve tam şu şekilde yarım kaldırışlar yapmıyoruz. Mümkün olduğu kadar vücudumuz el verdiği kadar burada açtık dirseklerimizi aşağıya ve yukarıya kaldırışımızı yaptık. Bu şekilde. Ve bu hareketi ağır yapmamaya çalışın. Eğer ağır yapıyorsanız da kaldırabileceğiniz kadar. Yani ve bir iki tekrar swing yapacağınız şekilde. Yani vücudunuzu çok sallamadan yapmaya dikkat edin. Yani burada aldığınız kaldırırken şu şekilde hani sallanmaları yaptığınız zaman bu çok yararlı değil. Ama eğer ki şu şekilde başladınız ve kaldırışlarınızı yapıyorsunuz. Son 9 tekrara kadar bu böyle geldiniz. 10 tekrarlı bir set yapacağınızda sonuncu tekrarı bir kere aldınız ve bıraktınız. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ama onun dışında sallanmamaya, kontrollü bir şekilde pazu kaslarınızı hissetmeye odaklanın. Bu hareketten mümkün olduğu kadar verim almaya çalışın. Bir sonraki videoda görüşürüz.